Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere canınız tatlı çektiğinde beş dakikada hızlı bir şekilde hazırlayabileceğiniz lezzetli bir tatlı tarifim var. İsterseniz benim gibi kaselerde, isterseniz de borcamda hazırlayabilirsiniz. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle tenceremin içerisine bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı kakao, üç yemek kaşığı dolusu nişasta, üç yemek kaşığı dolusu unumu ekliyorum. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Öncelikle kuru malzemelerinizi karıştırdığınızda daha pürüzsüz bir kıvamda oluyor. İsterseniz bu şekilde hazırlayıp daha sonra da pişirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde saklayabilirsiniz. İçerisine bir litre sütümü ekliyorum. bir adet yumurta sarımı da ilave ediyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Yumurta sarısı kullanmayabilirsiniz ama lezzet katıyor. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum ve ocağıma alıyorum. Ocağımda kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kesinlikle karıştırmayı bırakmayın. Kaynamaya başladıktan sonra bir iki dakika daha koyulaşması için ocağımda tutuyorum. İstediğim kıvama geldikten sonra ocağımdan alıyorum. İçerisine bir paket şekerli vanilya, iki parça sütlü çikolata ekliyorum ve karıştırarak eritiyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağımı da ekliyorum. Eriyene kadar karıştırıyorum ve pudingimi hazırlamış oluyorum. Artık tatlımızın yapım aşamasına geçebiliriz. Evimde bu şekilde kaseler vardı. Kaselerimi kullandım. Kaselerimin alt kısmına süt ile ıslatıp birer adet kedi dili yerleştiriyorum. Ortadan ikiye böldüm kedi dili bisküvilerimi. Süt ile ıslattıktan sonra bu şekilde diziyorum. Hazırlamış olduğum pudingimden birer kepçe üzerlerine koyuyorum.
Tekrar birer adet kedi dili bisküvilerimi süt ile ıslatıp diziyorum. Orta kısımlarına da koyuyorum. Geriye kalan pudingimi de kaselerime paylaştırıyorum. Üzerlerini bir kaşık yardımıyla güzelce düzeltiyorum ve tatlılarımı ılımaya bırakacağım. Ilıdıktan sonra üzerlerini süsleyip servis edebilirsiniz. Yaklaşık yarım saat, bir saat kadar dinlendirmeniz yeterli. Tatlılarım soğudu. Soğuduktan sonra üzerlerini süslüyorum. Ben bu şekilde kakao ile süslemeyi tercih ettim. Üzerlerine kakao serpiyorum. Orta kısımlarına da sütlü çikolata koyuyorum. Üzerlerini süslemek tamamen size kalmış. Dilediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. Tatlımızın yapım aşaması sadece bu kadardı arkadaşlar. Canınız tatlı istediğinde beş dakikada bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi tatlımın kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Yumuşacık bir tatlı, ağzınızda eriyip gidecek. Efsane bir tatlı oldu. Çikolatayı seviyorsanız bu tatlıyı kesinlikle yapabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.